Gökyüzündeki her bir kum tanesine karşılık 10.000 yıldız vardır. Evrenin ne kadar büyük olduğunu hayal etmek zor ama şöyle düşünün, dünyadaki tüm sahillerdeki ve çöllerdeki kum tanelerini toplasak bile, evrendeki yıldız sayısının yanında çok küçük kalır. Bilim insanlarına göre gözlemlenebilir evrende en az 200 milyar galaksi var. Ve her bir galakside 100 ila 400 milyar arasında yıldız bulunuyor. Bu da evrende milyarlarca trilyon yıldız olduğu anlamına geliyor. Ancak biz bu yıldızların sadece çok küçük bir kısmını görebiliyoruz. Çünkü çoğu o kadar uzak ki, ışıkları bize ulaşamıyor. Yine de güçlü teleskoplarla bakıldığında, gökyüzünün aslında sonsuz gibi görünen bir yıldız denizi olduğu ortaya çıkıyor. Üstelik bu yıldızlardan bazıları bizim güneşimizden kat kat büyük. Örneğin, UY Scuti adlı bir yıldız, Güneş'ten 1700 kat daha büyük. Eğer onun yerine Güneş olsaydı, yüzeyi Jüpiter'in yörüngesine kadar uzanırdı. Peki, bu sonsuz evrenin içinde yalnız mıyız? İşte asıl büyük soru bu.